Atlamadık bir yere. Peki. Sol taraf. Oraya bayağı giden olacak ama.
Biraz e- action olur. Oo görüyorum görüyorum. Anam botlar da var. Ayva yiyeceğiz ya.
Bot, o botlar savaş gibi. Sonra dahil olmana gerek yok vallahi ya.
Arkanda. Bir kat altında.
Ha gördüm. O altın şey.
Kovalıyorum da silahsız kovalıyorum.
Ama bende silah var.
Altta. En altta. E, benimki. Ananın.
Tamam öldü.
Eyvallah. Anam. Bu kim?
Öldürdüm. Lan çevirici kafaya gidiyor.
Ben şeye bakayım diye havuza doğru bakayım dedim. Biri gelirse. Oh mersi. Dar geldi bize Ankara.
Yani. Bana can lazım ya. Zırh.
Bu ne oluyor bu üç top?
Şey ya düşman askerleri var onları öldürüyorsun işte.
Onların silahları iyi mi?
Ya. Genelde şeyleri bu öbür botları sıkıyor.
Hiç.
O zaman öldürebiliyorsun ya. Bir şey yok.
Biri sıkıyor botlara var ya.
Ha yardım ediyor onlar işte. Sıkanı sıkabiliriz he.
Sen mi sıkıyorsun?
Yok.
Benim canım yok.
Dediğim gibi.
Şeyi fullledim de ötekini fullleyemedim. Sıkıyor mu botlara?
Yok. Onlara doğru gidiyorum şimdi.
Ha botlar.
Aman öleyim deme. Ben bayağı geriden geliyorum.
Yok ya ama botlar.
Ben hayatımı şey yapıyorum. dokuz saniye, sekiz saniye. Ha gayret. Geliyorum. Yukarıdan geliyorum. Anam bunlar bizdenmiş ya.
Ha? Ha o zırh al. Ha lazım değil.
Rakip mi var?
Yok. Değil.
Babaları gelsin. Heh.
Hepsini aldık.
Sana bir şey lazım mı ben geçmeden önce?
Yo.
Geç. Geçiyorum.
Abi grupta var.
Tövbe bismillah. Nereden geliyor bunlar?
Işınlanıyorlar. Tabii bunların canı daha fazla.
Lan. Oo, turuncu silah al.
İki.
İstiyor mu?
Sana lazımsa sen al ya.
Bana lazım değil. Ben aynı.
Ha bundan var bende. S M G'lerden var bende.
Tamam. Anam altın silah var la burada.
Ben, bende var ondan ya. Kazandık.
Şeyin içinde miyiz? He, içindeyiz.
Ha evet evet. Bana sniper mermisi lazım ya.
Dur vardır bende. Yokmuş.
Ha ilk girdiğimiz yer burası ya.
Buraları hiç aramadık, taramadık.
O aradık aradık. Ya diğer taraflar aramadık da.
Bu tarafları. Şu köye mi gitsek?
Şehrin diğer yerlerini taramadık ya. Tarayalım da.
Orada saat kaç?
Ama on bire geliyor.
Ha, İyi. Sahura ne kadar kaldı size?
üç buçuk saat falan. Her şey sonra bitmesin.
Ha, rahat.
Yok bak üç buçuk saat var.
He işte bitmesi.
dörtte falan yiyoruz ya.
He biz de aynı. Biz de dört diyoruz. Beşe kadar mı ne sürüyor?
Yani beşe yakın bize de. Gemiye çıktım ben, gemiye bak. Sniper var.
Bayağı tutan var mı oralarda?
Var.
Burada tam tersi ya.
Yani.
Yani yabancılar dolu.
Normal ya.
Onlar ya. Ama bilmiyorum hangisi daha kolay geliyor insana. Evet.
Ha buraya şey var, boss vardı burada. Sen bot var.
Lan düşüyorum.
Yapma be. Öyle bir dakika.
Nasıl düştüm orada? Nasıl düştüm ben?
Ben de düşüyorum arada ya.
Şey açılmıyor. E, e, yelken, yelken mi diyorlar?
Ha şey, paraşüt.
Paraşüt açılmadı. Bizim askerler niye gelmedi bizle?
Gemiye gelmiyor. Bitti onların işi. Şehri kurtardılar ya.
Ay koçum benim. TikTok çeviriyor mu?
Yok.
Ben de değil.
Diğer tarafı lootlayalım aynen. Diğer
Kar geldi bize. Ankara.
O altın A W P çıktı.
Oo. Kebap. Gene var ya iki kişi öldürerek son yirmiye kaldık.
Aynen.
Valla alana gitmeye korkuyorum. Çok açıkta kalıyor. Sağlı sollu saldırıyorlar bize.
Aynen. Ya. Son alanda o çünkü ya. Vallahi herkes oraya birikti.
Şu tarafta geziyorlar. Otur.
Aa takipçi. Jilet Fadil takip için sağ ol.
Orada rakipler var. O taraftan gelecekler. Arkana paket indi. Düştüm. Tanker geliyor, şerefsiz tanker.
Bak bir şey yapamaz ya. Ne tarafta? Ha gördüm, şu drop'un tarafında mı? Drop'a gidelim. Drop bizde galiba.
Aa, nereye?
Drop'a gideceğim.
Tek tek. Ha şey pakete.
Ha? Burada Roket atıyorlar.
Tövbe! Atlattın mı?
Aha. Ha şu şeyde, gemide gemide. yüz, yüz otuz iki vurdum.
Anam!
İkisi de gemide.
Gemide.
Ha, sadece kaf sadece kafasını gösteriyor.
Gemide, gemide.
Öldürdüm.
Yok lan. Asistin babasını yaptık.
Ha.
Neyse. Öldürdün ya.
Gemi de şurada.
Yukarıdan biri vuruyor.
Gemi gemi. Aleykümselam, sağ ol.
Ben uçakta, uçak, uçakta.
Aynen yüz otuz vurdum bir daha. Öbürüne de yüz otuz vurdum. Göstermiyorlar.
Ben görüyorum buradan. Ebeğin küfür etmek yok.
Ya mermi bitti ya.
Yayındayız.
Sıkıntı yok ya o kadar da.
Şey lazım mı sana bir şey?
Sniper mermisi lazım ya.
Ha dur ona bakayım.
Nasıl sıkıyorlar?
Vereyim. Gene yok. Hayda. Onlar oradan inecek var ya evet.
Yakın geçiyor ya.
Tam da biz bunlarla uğraşırken alttan he
Yandan geldi. Yandan adam geldi. Yandan.
diyecektim, bunlarla uğraşırken yandan vurmasınlar.
Bayağı vurdum.
Gel o eve kaçak hemen.
Üst kata gitti, üst katta.
Dayan, dayan.
Ben, öldü ben öldürüyorum adamı. Dayanmıyorum ki.
Sen dayandın mı?
Ha, öldürdüm adamı, öldürdüm.
Aferin.
Aa mermi çıktı bunda, tamam ya. Bayağı sniper mermi çıktı.
Oh. Şimdik.
Nerede lan bu?
Arkamızdan biri geliyor.
Heh. Ya o şey tamam, ona sıkma, ona sıkma. O bot.
Ha tamam, sıkmıyorum. Bot sıksın onlara. Biri ama bana vuruyor.
Bot değil o, gerçek adam. Bayağı vurdum. İki canı var. Yok, iki canı yok. iki yüz vurdum.
Nereden çıkacağım ya ben buradan?
Bir şey, bir şey sıktım ya. Bota sıktım yanlışlıkla.
İşimiz yok, botu öldürüyoruz bir de bu halimizde. Aha rakip var. Gel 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 gel. Anam. Anam anam arkalı.
Öldürdüm öldürdüm.
An
Öldürdüm öldürdüm.
Dur ben burada hayatımı şey yapayım.
Şey atayım mı? Zırh atayım mı sana? Ha varmış tamam.
Gelecekler var ya arkamızdan.
Avuk alayım ya. Avuk güzel.
Babaları gelsin. Bekliyorum.
Biraz işte
Şunu istiyorum.
alan geliyor ha. Yakınız ama sıkıntı yok.
Hazır mısın?
Gemiden iniyorlar. Burada ip ip. İki onlar kaldı sadece. İki iki iki.
Evet. Gördüm.
Ben birini düşürdüm.
Yakına yakına gidiyorum.
Hadi bir. Oo ben e, zırh basıyorum. Zırhım kalmadı. O son adam ha, öldürürsen oyunu kazandık. Yerdeki adamı öldürmeye çalışıyorum. Helal.
Ya! Aferin. Lan bir kişiyi öldürmüşüm lan. <laughs>
Ben biraz çaldım seninkileri ama. <laughs>
Olsun. Beraber. Aa, süper. Bayağı heyecanlandım. Bayağı heyecanlandım.
He, bana da olmuştu ya. Evet, şu an heyecanlanamadım.
İyi gittik var ya.
Heh, ben geliyorum bir dakika.
Tamam.